Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben de iyi gibiyim. Bir önceki videonun devamı gibi bir video. Önceki videoyu izlediyseniz heh, devam olduğunu biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Öncelikle şu paketlerimizi hızlıca bir açalım. Evet, spacer'larımızı açtık ama sadece iki tane söylemişim. Onları arkalara takacağım. Bugün tekrar iki tane daha spacer söyleriz. Onlar da gelir bir ara. Bunlar Auto Excel'in yaptığı arkadaşlar linkler. Adjustable link. Geçenki videoda göstermiş olmam lazım. Daha o videoyu yayınlamadım. Böyle bunların yüksekliklerini ayarlayabiliyorsunuz. Güzel olan tarafı o. Şimdi bunları değiştireceğiz. O yüzden öncelikle hemen tekerleklerimizi çıkartalım. Birisi önlerin, birisi arkaların. Bakalım hangisi ön, hangisi arkaymış. Evet, bunlar önlerin, şu uzun olanlar. Parça kodlarından baktım hangisi ön, hangisi arka diye. Onlar önmüş. Evet. Şu yirmi birlik mi yine? Evet. Bunu alalım. Şu an sıkışmadığında bakalım. Modumuzu yükselttik. Güçlü modu alınca nasıl çıkartıyor? Değiştireceğimiz şey arkadaşlar şura. Şu link gördüğünüz gibi. Bunu değiştireceğiz. Geçen takmıştık. Bu orijinal uzunlukta gelen linki. Şimdi adjustable var elimizde. Neydi orası? on dörttü değil mi? on dördümüzü alalım. Uzatmamızı alalım. Şunu kenara koyalım. on dört ve uzatma. Evet, bu normalde büyük. Şöyle. K. Bu büyük. Bunda bir tane converter var. Küçük, bizim sete uygun diye. Sonra bir uzatma. Sonra ucunda on dört. Evet. Yani alet olunca da gayet iyi oluyor çalışması. Şunu bir kısasıyla değiştirirsek daha güzel olacak sanki. Sen şurada dur. Diğer taraftan buradan ulaşamayabiliriz. Evet. Diğer taraf, diğer tarafta. Hmm. Bakalım şununla halledebiliyoruz mu orayı? Ee, oldukça da dar. Tabii bir yer amcanın şeyine benzemiyor, shop'una. Bu ne ya? on milim alıp gelmişim. on milimi bana kim verdi? Tövbe yarabbim. Ben diyorum niye olmuyor? Şunu biraz daha kaldıralım yukarıya. Arabayı öyle bir sağlam yaptık ki araba hiç kasmıyor. Bak şasi arkayı da kaldırdı yukarı, gördün mü? <laughs> Lan. İyi mi kötü mü? Siz karar verin.
Şu alnı bela yapıyor. Bizim breaker barımız nerede? Bu da uzun. Buraya sığarsa iyi şimdi. Evet, breaker barla yumuşattım. Bir dakika bakalım. Yumuşattık ama elimizde gelecek gibi mi? Yok. Neyse, onu da yumuşattığımıza göre çır çır çırla olayı devam ettirebiliriz. Evet sayın seyirciler. Şimdi linkimizi çıkarttık. Bu da burada. Sen de gel buraya. Şimdi e, bunu o ayara getirelim ki takması rahat olsun, değil mi? Daha sonradan herhangi bir zaman istediğimizde şey yapabiliriz. Oynayabiliriz. Arabayı daha da alçaltacaksak mesela ya da yükselteceksek bu yükseklik değişebilir. Şunu aşağıya getirelim. Siz de bir düzgün durursanız gençler. Tabii siz duramıyorsunuz düzgün. Doğal olarak. Evet. Geri geri. Geri geri oldu gibi. Sen de şöyle dur. Hı. Onları en son yerinde tekrardan bir iki ağızlıyla sıkarız. Şöyle bakalım. Sen aşağıya yerine git. Sen de buraya gel. Hem de cuk diye oldu. Vidalarımızı takalım. Bu makineyle sıkarsak bu makine her tarafı kopartıyor. Daha önceden bu makineyle vida koparmışlığım var. Vallahi affetmiyor. Çat diye kopartıyor. Yeriyle birlikte. Ay. Şuradan on dört numaramızı alalım. Evet. on yedi ile şuradan tutup bir dakika bir düzeltelim önce. Heh. on yedi ile buradan tutup on dörtleri şuradan sıkıyoruz yani. Evet. Tamamdır. Bu linkimiz tamam. Hemen güvenlik sebeplerinden ötürü şeyimizi takalım. Tekerimizi takalım. Evet arkadaşlar, bir yandan kamerayı takarken konuşayım. Şarjım çok kalmamış. Ön tarafı hallettim. Arka tarafa geçtim şimdi. Şöyle. Şurada on dört numara var. Geçenki videoda yalama yaptığımız. <laughs> Şimdi bir amcanın verdiği şunu yüksek moda alalım.
Evet. Yüksek modda zart diye çıkartıyor. Hemen diğer taraftakinde, şey öbür uçtakinde ee, bu girmez ki oraya hiçbir yere. Nasıl çıkartacağız? Nasıl çıkartacağız? Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Ne yaptın? Ne ettin? He, şu aşağıdan olabilir. Evet. Yatacağız yere şimdi. Bakalım. Giriyoruz mu buraya? Bu girdi mi? İşte bu girmiyor oraya. Bu girse güzel olacak. Nerede bizim iki ağzımız? Görmüyorum ki hiçbir şey. <clears throat> Şu kadar oynatabilsek yetecek. Hadi elimize sıkıştırmadan. Yani o da oradan da egzoza çatıyor bir yandan. Oynayacak yerimiz yok. Bir diş yukarıdan alsan ne güzel olacak değil mi? Ne güzel olacaktı. Dün sıktığım şeyi bugün çıkartamıyorum. Ay, ben bunu kendim sıktım ya. Çekiç alacağım. Alet edevatla da zıt gittin mi hiç çalışmıyor. <laughs> Evet. Kesin açılmadı. O garanti. Ama bir oynamış olabilir. <sighs> Tutayım bari şuradan. Aklıma bir fikir geldi. Ay. Olursa tabii. Olmazsa bilmiyorum. Şunu hızlıca bir alayım. Gevşek vidaları ben de sökerim. Ne güzel. Şu an otomatik modda unutmuşum. O yüzden duruyor. Belli bir dönüşten sonra haldır haldır sıkmasın diye. Evet. Şimdi aklıma şu geldi gençler. on dört nerede? Şu tarafta. Öbürü de kaydı aşağı gitti. Duydum sesini. Ha, şurada. Şimdi şunu söküyoruz. Tamam mı? Heh. Gel sen buraya. Güzel yere geldin. Şimdi bu çıkınca çıkartalım şuradan <laughs> iyice. Heh, gördünüz mü? Şimdi bunu aşağı ya da yukarı oynatabiliriz belki. Aşağı yukarı, aşağı ya da yukarı oynatırsak. Şurada. Yok. Olmaz. Karşı tarafa duvara çatıyor değil mi arkadan? He. Aslında biraz oynayabilir. Bir deneyelim bakalım.
Oynaması için oradan çok azıcık gevşetmemiz lazım ama onları görebileceğiz mi buradan egzozun altına? Geçenki yerleri biraz görüyor gibiyim. Pardon, onlar on iki idi lan. Gidip bir de onlara yalama yapacağız. Allah'ım yarabbim. on iki neredesin? Ha. Onları hafif gevşetsek bize yetecek. Nerede o? Görmüyorum. Ha, nerede? Evet, bataryası bitti. Evden hemen yedek batarya aldım. Mecburen gittim. Ellerimi yıkadım. Üstümü değiştirdim hatta. Ama şunun bataryası bitti. O yüzden dur diğerini de kapatayım. Çok azaldı yani. Ses yarıda gitmesin diye şey yaptım. He, nasıl çıkarttım bunu? Bunu komple çıkarttım aşağıdan. Dedim başlarım senin yapacağın işe. Aşağıda çıkmıyordu ya bu. Çıkarttım böyle burada. Bu tarafını çıkarttım. Bakalım bu tarafa da çıkacak mı? Evet. Burada aslan gibi paşa paşa çıktı yerinden. Şimdi orada içeride pek mesafe olmayacak. Dilerseniz burada. Dilerseniz değil lan. İçeride pek yer olmayacağı için onu takmadan zımbırtılarını takalım burada. Sonra ayarlarını şeyde hallederiz. Orada hallederiz. Evet. Şöyle takalım. Onu da takalım. Evet, orada şöyle duracaklar tam olarak. Ee, yok. Böyle mi duracaklar? Şöyle duracaklar, pardon. Bu kadar sıkı mı sıktım elimle ya? Elimle sıktım şimdi. Benim elimde ne var acaba? Elimden o kadar sıkı sıkabiliyorsam makineyle değil elimden çözmem lazım. Evet. Burada da şöyle bir boşluk var. Şimdi bunu yerine sallayalım şuradan. Önce bunları takalım yerine. Ondan sonra diğerlerini hallederiz. Hadi bakalım.
Evet, bu bu tarafa dönecek. Öbür arkadaş ne alemde? Sen de bu tarafa dön yeğenim. Hı. Hadi bakalım. Şimdi yatalım bakalım. Düş. Neden ya? Neden? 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 Böyle değildin eskiden. Şunların hepsini ucuzdan tutturalım. Bir orası bir burası ayrı oynamasın. He. Ne diyorsun buraya, ne diyorsun ya Allah seni. Oba. Çok sıkı sıkmamak lazım. Elimizde değil de yani bu kadar da değil de. Bir şey yapmadık. Bir şey yapmadık. Bunları bunun yüksekliğine göre ayarlamadık değil mi? Ama default olarak sanki çok da farklı gelmediler ha. Direkt girdi buraya bu. Oba. Birazdan onu yerinde sıkarız. Bu diğer tarafında. Bu tarafınki nerede? Burada. Hop. Seni de hafiften tutturalım yerine yeğenim. Çıkma. Şimdi arkadaşlar video kapanmış. Nerede kapandığını bilemiyorum. Sebebi ise şuradan gördüğünüz gibi bataryanın açıkta olması. Bataryanın açıkta olmasının sebebi ise normalde kılıfla kullanıyor olmam. Kılıfını şu an neden kullanmıyorum? Kafama ağır gelip aşağı düştüğü için. Öyle kapanmış yani yarıdan. Ay. Evet, taktık bunları. Nerede kapandığını bilmediğim için. Şuraları falan taktık. Ee, buraları sıkıyoruz. Bu son link. Bunu bir içeriden bir dışarıdan sıkacağım şimdi. Ondan sonra tamam. Sonra bir de linkin kendi ayarını yapacağız. İşimiz bitti ondan sonra linklerle. Burası tamamdır. Evet. Onlar da tamamdır. Aa, kaydediyoruz hala. Hayret. Evet. Şimdi arkalara spacer'ımızı alalım bakalım. Belki önlere spacer almam. Bir deneyelim böyle. Birkaç gün böyle gitsin. Bunları bir denemiş olalım. Ona göre e, ileride bakarız. Arkalar geniş durur. Önler hafif içeride durur. Şimdilik arkalara bir takalım bakalım. Evet. Şöyle yirmilik spacer'larımız, beş tane lug nut'ımız.
Evet, şu ringimizi de güzelce yerleştirelim şuraya. Evet.
トルコも、トルコ持っていくと高いの？
うん、できない。
できないの？
トルコでダメ。
あ、中国と一緒だ。
うん。トルコでさんさいぐらい。新しい車、古い車できない。
あ、古い車できないの。
できない。Yani tork wrench'in içinde şey yok ki. Konvertörü yok ki diyecektim. Bunu aldık ya. Bu konvertör buna uyar. Ay. Şimdi on yedi ile yapabiliriz. Evet, torkunu aldık. Şöyle tekerimizi getirelim bakalım. <laughs> Bu aşağı indirince fender yemez inşallah ha. <laughs> Bakalım. İnşallah sıkıntı olmaz. Sıkıntı olursa yapacak bir şey yok. Kullanamayacağız. Spacer takarken en çok dikkat edeceğimiz şey bu arkadaşlar. Şu var ya. Hub Centering Ring. Teker hem buna binecek hem bunlara binecek. Sadece buna binmeyecek yani. Bu tekeri aynı zamanda titreşimden korumuş olacak. Bunu güzelce yerleştirdikten sonra tekerimizi takabiliriz. Tekerlerimizi taktık. Aradaki boşluğumuz şu kadar ve yukarıdan baktığımızda üst taraf silesil, aşağısı hafiften çıkık camber'dan dolayı. O alignment ayarları daha sonradan yapılacak. Şimdi şu zımbırtıları bir toplayalım bakalım. Neyse, onu da yerine koyalım. Of. Ah. Arabayı güzel bir dağ yoluna götürüp beraber bir sürelim. Sürüşün üzerine beraber bir konuşalım bakalım araba ne haldeymiş, ne yapıyormuş. Eldivenlerim de oradaymış. Efendim kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşürüz. Ben bir su içeyim. Biraz bir dolanayım bakayım araba nasıl hissettiriyor ilk. Yani bir sıkıntısı varsa şimdi çözelim diye. Unuttuğumuz bir şey var mı bilmiyorum. Unutmadık sanırım ama bakalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Burada yeterince boşluk varmış gibi oluyor ama ee, teker aşağı yukarı oynayınca buraya sürttü. Diğer taraf da sürttü. Bir iki kere mahsusdan çukurlara falan girdim. Hızlı girdim. Bak. Şöyle bir e, teker yemişiz kenardan hafiften. Hani bunun şimdi ilkinde bir zararı yok da daha sonra bu ciddi şeylere zarar yol açar. O yüzden spacer'ları şimdi çıkartacağım. Sanırım eski setup oldukça iyiymiş. Bir birlik spacer bile alsam şuraya vuracak gibi içeriye. Evet. Spacer'lar çıkıyor.
Daha sonra bir ara vakit olursa ona uygun bir şeyler alırız. Yani artık birlik mi alırız, ne yaparız? Bu fender'ı içeriden komple yuvarlar mıyız? Onları bir düşünürüz. Şimdi spacer'lar kenarda dursun. Olmazsa bir fender yuvarlayıcı alırız. Onları güzel bir yuvarlarız, ne yapalım? Şöyle kaldıralım hemen. Onları çıkartalım. Bu akşam bir yere gidebilirim arabayla. O yüzden.